Mesut Özil NTV Spor stüdyolarında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ricamızı kırmadınız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Memlekete geldiniz, Zonguldak'a. Eski dede toprakları. Nasıl böyle bir karar verildi?
Arkadaşlarla, ailemle zaten geldim buraya. Sadece işte arkadaşlarla ailemi görmek için. Güzel geçti izin. Çarşamba geri dönüyorum. Baya güzel geçti.
Peki neler konuşuldu Devrek'te? Ben televizyonda görüntüleri izledim. Bastonlar hediye edildi. Öğrencilerle fotoğraflar çekildi.
Çok güzel geçti, eğlenceli geçti. Dediğim gibi ailemi gördüm, arkadaşlarımı gördüm orada. Sağ olsunlar. Köyümü zaten özlediydim. Bir buçuk senedir uğramadıydım. Uğradım şimdi. Dediğim gibi ailemi gördüm. Çok mutluyum yani.
İstanbul nasıl? Ayrı bir dünya değil mi?
Ayrı bir dünya, çok büyük. Hocam bizi tabii gezdirip duruyor İstanbul'u. Çok evet.
Rıdvan Hoca.
Çok güzel bir yer. Çok eğlenceli geçiyor. Öyle işte.
Güzel. Peki La Liga günleri nasıl geçiyor? Şimdi takıma bakıyoruz. <clears throat> Hamit var, Nuri var. Atletico Madrid'de Arda var. Takımın içindeki bu dostluk. Arda.
Aynen. Çok dikkat eder oyuncularına. Çok bir güçlü antrenördür. Öyle biri yani.
Peki Türkiye-Almanya maçı oynandı. Şimdi Dünya Kupası elemelerinde Türkiye-Almanya'nın aynı gruba düşsün ister miydiniz?
Hayır diyeyim. Neden? Çünkü Türkiye ile Almanya'yı finalde görmek isterdim yani.
Çok güzel. Türkiye-Almanya.
O yüzden hayır diyorum.
Alman futbolunun bu değişen yapısı, Almanya çok güçlü oldu. Her zaman turnuva takımıydı. Mesut Özil neye bağlı sizce?
Ben zaten sahada olduğum zaman top oynamak istiyorum. Küçüklüğümden beri öyleyim. Şimdi de öyle yani. Arkadaşlar çok sağ olsunlar. Çok iyi destek veriyorlar. Topu gördüğüm zaman küçük çocuk gibi eğleniyorum yani. O yüzden topu çok seviyorum.
Topu çok seviyorsunuz ama Almanya'da da özellikle sizin gibi Türkler olsun, başka milletlerden insanlar olsun hep milli takımı aldılar, davet edildiler. Bu Alman futbolunu çok ilerletti bence. Katılıyor musunuz buna?
Aynen öyle. Eskiden çok sıkı girerlerdi. Alman futbolu öyle. Basına veyahut da dünyaya öyle tanıtıldı. Şimdi çok genç bir takımız. Çok güçlü bir takımız. İnşallah gelecek seneye kupayı Almanya'ya getirmeye çalışacağız yani.
Çünkü Avrupa Futbol Şampiyonası var ve en büyük favorilerden biri Almanya.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Bence de öyle. Biz de öyle görüyoruz zaten. İnşallah iyi geçer ve kupayı Almanya'ya getiririz.
Peki Almanya ve Türkiye bir kenara bıraktıktan sonra Madrid günlerine tekrar döndüğümüzde Real Madrid niye Barcelona karşısında bir türlü o beklenen üstünlüğünü kuramıyor?
La Liga'yı her hafta yayınlıyoruz biz NTV Spor'da.
Tabii biraz şanssızlık. Barcelona çok güçlü bir takım. Bütün dünya biliyor, biz de biliyoruz. Ama biz de çok güçlü takımız. Bu sene gösterdik. La Liga'da birinciyiz. 3 puan öndeyiz Barcelona'da. Onun için çok mutluyuz.
Nuri ve Hamit'ten Jose Mourinho memnun mu? Uyum sürecini açtılar mı onlar?
Onu tam bilmiyorum da görünüşe göre zaten antrenmanda çok iyi eğleniyoruz. Çok iyi antrenman yapıyorlar.
Çok iyi.
Maçlarda, son maçlarda zaten beraber oynadık. Kupa maçlarında Nuri Şahin gol attı. Yani iyi gidiyor hepimize.
Peki Messi mi Ronaldo mu? Bakıldığı zaman.
Nasıl diyeyim, ikisi de dünya bir oyuncu yani.
Dünyanın en iyi iki oyuncusu diyebiliriz.
En iyi iki oyuncu diyebiliriz, evet.
Peki Mesut Özil çok teşekkür ederiz. Kısıtlı bir zamanda birlikte olduk. NTV Spor aracılığıyla futbol severlere mutlaka bir mesajınız da olacak. Bunu da rica edebilirim.
Bütün Türkiye'ye ilk önce selamlarımı iletiyorum. Büyüklerimi elinden öpüyorum tabii ki. Türkiye'ye geldiğimde tabii gurur duyuyorum. Ailemi, arkadaşlarımı gördüm zaten. Her şey için sağ ol.
Biz de bu stüdyoya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar birlikte olmak dileğiyle Real Madrid'de Alman milli takımında başarılar.
Rica ederim. Sağ ol.
Şunu da söyleyelim, her zaman kalbimizdesin.
Çok sağ ol. Teşekkürler.
Teşekkürler.